Evet, Melek abla nerede? Ben orada. Melek ablayla bir ufak bir şey aldık.
Ay ben bunu içemem.
Tabii devede kulak bu, bugünkü oynadığım bile değil galiba.
Sen niye mi ye?
Sen onu içemezsin ki, o sana.
Ay içemem, çok ağır.
Evet, ben, ben sana hallederim yani.
Ben Baileys içiyorum.
Tamam, ben sana güzel bir şey gönderirim ya, sen merak etme.
Ben hafif bir şey oldu. Bak iki bin lira. Ama kaç attım ben o altı yüzün üstüne biliyor musun?
Ne yapar? Ne kadar?
Ya iki bin altmışındır işte toplamda. Onu da geri aldık bugünkünü.
E, bakalım duracak.
Bak bana yine şimdi dediler. Şunlar nerede?
E, gene mi çekimdeyiz?
Nerede?
Bize büyük bir şey lazım.
Kurbağalar var ya. Ben bu kurbağaları seviyorum. Bunlardan yine al.
Ama görüntü güzeldi o.
Evet çok güzel.
Ama teklerle oynuyorum.
iki bin lira mı verdi? Ne verdi?
Evet, iki bin verdi.
Yükselsem mi böyle bu betle mi gideyim?
Yok yok ya, yükseltme. Bak biraz önceki oyun vermedi, değiştirdin.
Bari bir şey gördüm ya.
Yani.
Değerli misafirlerimiz, herkese iyi eğlenceler, bol şanslar dilerim.
Biletlerini attın mı?
Atmıştım gündüz. Şimdi bir daha atmadım.
Devam ediyor.
seksen yedi tane mi ne var zaten?
Ödülümüzü ve fiyatı
Makineden kalkıp gitmiyorum, gidemiyorum ki oraya.
Ödülümüz bin T L.
Şöyle güzel bir şey patlat da.
Hadi inşallah. Şeyleri açmaz değil mi? O on bini falan.
Orada bir on bini atabilir. Başka da atacak bir şey yok yani.
Ay onu atsa zaten biter benim işim, tamam.
İyi olur. İnşallah.
Aa, baksana barlara boşaltıyor.
Atılan biletleri karıştırıyor. Bir bilet rica ediyoruz.
Barları kaçırsın, yedileri atsın.
İnşallah ya. Siz bana uğurlu geldiniz galiba.
Ya olsun, e, hiç olsun aman olsun.
İyi niyetlisiniz ya.
Aa, vallahi tertemiz gibi. Benimki de gidiyor ama ben daha fazla gitmeyeyim bana kızacak.
Bir şey olmaz. Sen de iyi oldu. Onu kazandın. Güzel oldu.
Ay, biraz rahatladım.
Rahat rahat oynarsın şimdi.
Stresim gitti.
Tebrik ediyoruz. Bizden bin T L kazandı. Bir sonraki
Yok ben kaybım çok. Şimdi mega yaptım, iki bin lira geldi.
Veya resimden alabilirsiniz.
Bugünkünü kurtardık ya.
Bol şanslar dilerim.
Bugünkü iki bin değil ki. Oo. Ay hadi ya.
Hadi üçü bir arada.
Falan mı? Ya.
Nasıl?
Otomatik mi oynuyor?
Yo, eliyle
Yok, ben
Ha sen oynuyorsun.
orada.
basıyorum.
Ha oradan oynuyor.
Bunun spini yok bu oyun.
Acemi acemi öğrenecek.
Flamingo oynuyor.
Öğreneceğim yavaş yavaş.
O hep şey oynuyor. Clover Link oynuyor.
Çok oynuyorum da çok becerdim.
Ne yaptın? Kötü mü?
Kötü tabii ya. Size dediniz akşam düşecek biraz düştü ama bana düşmedi.
İşte düştü ama bak. Bugün de düştü.
Majörü, majörü bekledim o da düşmedi.
Sana düşmedi, başkasına düştü. Bir bakayım.
Benim kalktığım makineye düşmüş biliyor musun?
Bir bakayım sana yapabileceğim bir şey varsa ben yapayım.
Zuhal ben kalktım ya o makineye düşmüş. Bülent Bey.
Ha, biraz önce makineden kalktım, jackpot'unu at. Bak. beş dakika sürmedi arası yani.
Hep bana öyle oldu.
Oo Melek abla.
Ben nereden bileyim ablacığım?
<laughs> Melek abla. Bundan sonra iki gününü denizde geçireceksin galiba.
Yo, beni kimse tutamaz.
O, o, hiç. O buradan hayatta kimse kaldıramaz onu.
<laughs>
Ay.
Düşünsene dünden beri uyumamış ya.
Bugün bana git odaya uyu diyor. Ben dedim makineler oradayken nasıl uyuyayım?
E, bu akşam kaçta uyuyorsun?
Bilemem. Hiç öyle benim planım olmaz kasino hayatında.
Ne zaman artık uyku çöker artık yani omuzlarında bir yük o oluşur.
Vallahi biz çok güzel uyuyoruz. Bire kadar uyuyoruz Melek abla.
Sabah kahvaltı da mı etmiyorsun?
Yok inmiyorum.
E buraya gelsin, burada yaparsın kahvaltıyı. Buraya söyleyin ya.
Yok öğlen yemeğine iniyorum. Direkt. Yok çocuklar var mecbur denize gidiyorum. Gündüz gelemiyoruz biz.
Sekiz liraya da geliyor canım.
Evet.
Aa bak geldi Melek abla.
Geldi de az geldi. Biz büyü, biz büyüğün peşindeyiz.
O nasıl geldi öyle bana değiştirdik hayret.
Yani ben de şaşırdım.
Ha, bak sen bile alıştın bana gelmemesi.
Zaten içinden bir de altı yüz elli kesecekler.
Eşin ne durumda Zuhal?
O da zavallım basıp basıp duruyor ama. <laughs>
Bak bir tane bir şey alamadık ki. Yayını kapatacağım, bekliyorum ufak bir şey versin de böyle
Bir daha vurayım mı?
bir şey de atmaz oldu.
Oğlum yediden gelmeye bak.
<clears throat>
Bir yedili de olsa şöyle. Ve on gündür gelemedim.
Ben de makine atacağını attı artık makineden.
Bak, bak görüyor musun?
Evet.
Değiştireyim mi oyunu?
Aa.
Ay muzları dağıtmam. Evet, makine uzmanı ne diyorsunuz Bülent Bey?
Ne diyorum? Bence düz bir rakamda kalk, başka makinelere git. O geldiğin yere toplara git. Lucky Lady'lere git.
Bence de kalk Melek abla. Bir şey vermedi.
Toplar hiç vermedi ki.
iki binde küsürde geldim sana daha bir şey yok.
Ama oyun değiştirsem, ben bu makineleri seviyorum.
Olur. O da olur.
Rahat, geniş.
O da olur. Evet. Son üç el daha çekeyim ben.
Daha bak.
Sonra sen oyunu değiştir. Seni makineyle baş başa bırakayım. Ben kaçayım. Bak ya işte.
Benim aklım
Lanet.
Benim
Penguen'i sen çekerken girelim mi? Belki gelir ha?
İyi hadi devam edelim o zaman. Penguen'e gidelim.
Demin çünkü şey.
Bu oyun da çok güzel de çok geç veriyor bu.
Ya balonlar da artık şey olmuyor.
Bazen de hemen
Free spin vermiyor aşağıda balon. O kadar bastım.
Balon.
Hani şu en aşağı, hep şu şu şunlarda balonlar patlıyor ya, havaya çıkıyor.
Arkada onlar, orada değil.
Şuradaydı galiba ya. İkinci sırada.
Hayır hayır arkada. Sen makinaları bana sor.
Kesin benim kocam burada orada.
Hadi ya şuraya üç tane joker at ortaya da.
Bu ne atması gerekiyor Melek abla?
Ortaya bir tane şey var. Bir şekil var. Onun gelmesi lazım.
İgloların mağarası var ya, onu atıyor.
Daha hiç gelmedi değil mi?
Bugün ben çok mega aldım bu oyundan da şimdi gelmiyor.
Yaptım ortam. Daha sözünü dinleyeceğim bu sefer.
Alıyorsun bin lira, veriyorsun üstüne beş.
Şöyle çekeyim ben şunu bakayım.
Sözü, sözünü dinledim, hadi dinlene. Biraz dinlenmeye ihtiyacım.
Tabii tabii. Ha. Bol şanslar olsun size. Biz burada balıkların peşine gidelim. Orada verdi.
Bir buçuk milyar.
Benim arkamdaki çantamı aldın mı?
bin beş yüz.
Başka bir şey unuttun mu burada? Ay kendimi dağıttım, oynayacağım diye. Tamam mı? Hadi. Hadi biraz dinlen.
Ay bu makinede bu iş ver.
Hadi bol olsun şansın. Ay çok teşekkür ederim.
Onu yakalayamadık.
Bir orada
Ha, Shiny Crown oyuna
O onlu hiç vermiyor ki. Zar seviyorum, o da.
Eşimin kalbi büyük.
zar var ya en üstte.
Bülent Bey eşimin kalbi büyük. Siz ona bakın ne yapabilir.
O, ona mı bakayım?
Ona bakın, bana bakmayın. Eşimin kalbi büyük.
Onu kim büyük? Tamam.
Bir de bu açsa.
Evet bir tane yonca atsın da şöyle güzel.
Bak hemen yedi beş yüz.
Yedileri atıyor başa, yonca yok ya. Bir tane yonca atsa.
Bu yirmiliğini oynasam mı, değiştireyim mi?
Veriyor veriyor Melek abla bak.
Biraz da dolar oynayalım.
Ha işte bu da güzel oyun.
Dolar yüksek. Belki dolar tekrar düştü paraya.
Ortaya bir tane zı- şey atsa bari ya. Onu atsa bunu atsa iki bin lira verdi, onu da geri alıyor işte.
Evet.
Değil mi?
Hep böyle oldu zaten. Şu makinede flaminghot oynayayım ben ha.
Bence bu makine çalışmıyor. Bunun vereceği herhalde iki bindi yani.
Evet, ben şuna gidiyorum.
Bence de. Hadi Melek abla, şansın bol olsun. Görüşürüz.